Merhaba arkadaşlar. Dolek Sukulent YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün yağmurumuz yağıyor. Balkondaki kızlarımı yağmur suyu alsınlar diye şu şekilde koydum. Şöyle göstereyim. Yağmur suyu alsınlar, tozları, toprakları bir geçsin. Kaç aydır yağmur yağmıyordu. Şöyle kızlarımı bir hava alsınlar, yağmur suları olsun diye koydum arkadaşlar. Güneş çıktı şimdi. Şöyle göstereyim. Ay şu kızım çok harika bir şey oldu. Şöyle. Şu kızım da güzelleşti. Şu kızımı da şöyle çekeyim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle tersten çekeceğiz artık. Şöyle göstereyim kızlarımı. Şöyle. Ve şurada da küçük ayniyumlarım var. Ayniyum tip topum. Ayniyum Siennam. Kara kızım. Şöyle güzelleştiler. Şu bir özel tür, ismini bilmiyorum. Bu yaprakları çürümeye başlamış. Göstereyim. Bronz medaller. Çinliler. Arkadaşlar şu kızımızı bir tane arkadaşa ayırdık. Şöyle red holümüz var. Şunların ismi Moil. Moil'di galiba. Şurada elenlerimiz var. Şöyle kanlanmış bir kupitimiz var. Peach Bright dastirozlarımız. Primrose. Bu yine yaprak. Arkadaşlar bunda problem var galiba. Yaprak döktü. Lemon Rose verigatalarımız. Lao 26'larımız.
Şurada da bebişlerim var. Şöyle göstereyim. Şöyle bebişlerim. Şöyle bir tane sivittim var arkadaşlar. Şöyle göstereyim kızıma. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bugün kısacık bir video olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.